Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye. Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye. Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye. Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye. Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye. Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye.
Hediye. Hilal aldı. Hilal hediye aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye pilli bebek aldı. Hilal Hale'ye hediye bebek aldı. Hilal hediye bebek aldı. Hilal hediye aldı. Hilal aldı hediye.